Herkese iyi günler, bol kazançlı bir gün diliyorum. Türk Hava Yolları 2022 yılı 3. çeyrekte beklentilerin üzerinde 27,118 milyon Türk lirası net kar açıkladı. Beklentiler 23,526 milyon Türk lirası seviyesindeydi. Bu videomuzda Gedik Yatırım'ın Türk Hava Yolları hissesi ile ilgili hedef fiyatını, beklentilerini paylaştığı ve bilanço analizini yaptığı raporunu inceleyeceğiz. O arada rapora geçmeden önce bu ve benzeri videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca hissede sizin beklentileriniz nedir yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Türk Hava Yolları 2022 yılı 3. çeyrekte beklentilerin üzerinde 27,118 milyon Türk lirası net kar açıkladı. Beklentiler 23,526 milyon Türk lirası seviyesindeydi. Net kar çeyreklik 196,21 artarken, geçen yıl aynı döneme göre yıllık 331,06 yükseliş gösterdi. Net kar marjı 2022 yılı 3. çeyrekte 24,99 olurken, önceki çeyrekte 12,72 ve geçen yıl aynı çeyrekte 21,67 olmuştu. Yatırım faaliyetlerinden gelirler ve iştiraklerdeki SunExpress ve B güçlü performanslar net kar üzerinde etkili oldu. Satış gelirleri 2022 yılı 3. çeyrekte 108.537 milyon Türk lirası seviyesinde gerçekleşti. Satışlar önceki çeyreğe göre 50,81 artarken, geçen yıl aynı döneme göre yıllık 273,84 büyüdü. Brüt kar marjı 2022 yılı 3. çeyrekte 30,82 oldu. Önceki çeyrekte 20,93 ve geçen yıl aynı dönem 29,10 olmuştu. FAVÖK aynı dönemde 34,161 milyon Türk lirası olurken, yıllık bazda 252,90 artış gösterdi. Çeyreklik 118,30 büyüdü. FAVÖK marjı aynı dönemde 31,47 seviyesinde oluştu. Önceki çeyrekte 21,74, geçen yıl aynı dönemde 33,34 olmuştu. Şirketin 2022 yılı 3. çeyrekteki ihracat oranı 90,66 seviyesinde oldu. Geçen yıl aynı dönemde 91,14 seviyesinde gerçekleşmişti.
9 aylık sonuçlar. Yılın ilk 9 ayında şirket 38,493 milyon Türk lirası net kar açıkladı. Net kar geçen yıl aynı döneme göre 517,67 büyüdü. Bu dönemde şirket 223,120 milyon Türk lirası satış geliri elde ederken satış gelirleri yıllık 268,68 artış gösterdi. FAVÖK 58,057 milyon Türk lirası oldu ve yıllık bazda 248,80 arttı. Yılın ilk 9 ayında şirket 24,97 brüt kar marjı ile çalıştı. Geçen yıl aynı dönemde 20,94 olmuştu. FAVÖK marjı 26,02 seviyesinde olurken, geçen yıl 27,50 olmuştu. Net kar marjı 17,25 oldu. Geçen yıl aynı dönemde 10,30 olmuştu. Aktif karlılığı 9,56 olurken, geçen yıl aynı dönemde 2,88 olmuştu. Sektör ortalaması 7,67 seviyesinde bulunuyor. Öz sermaye karlılığı 32,19 olurken, geçen yıl aynı dönemde 12,27 olmuştu. Sektör ortalaması 22,34 seviyesinde bulunuyor. THYAO 9 aylık dönemde toplam 53,9 milyon yolcu taşıdı. Bu rakam rekor yılı olan 2019 yılının aynı döneminde 56,4 milyon seviyesindeydi. Gelir bakımından 2019 yılını dolar bazında %34 geçerken, yolcu sayısı olarak 2019 yılının %95'ine ulaşmış durumda. Bu rakamın %54'ü Avrupa hatlarında gerçekleşti. Birim bazında yolcu gelirinin toplam arz edilen koltuk sayısına oranı olan RASK 2022 yılı 3. çeyrekte 3Ş19'a göre 51, 3 artışla 10, 17 sent oldu. 9A22'de ise 9A19'a göre 34, 6 artışla 8, 10 sent seviyesinde gerçekleşti. Bu rakama kargo kısmı dahil edilerek hesaplanan RASK 2 verisi ise sırasıyla aynı dönemler için 57, 7 ve 46, 8 artış gösterdi. Kar marklarının artmasında birim gelir artışlarının etkisi oldu. İhracat oranı 90,92 seviyesinde gerçekleşti. 2021 yılının tamamında ihracat oranı 88,68 olmuştu. Bu dönemin sonunda şirketin 163,938 milyon Türk lirası net borcu bulunuyor.
2021 yılının sonunda şirketin 163,363 milyon Türk lirası borcu bulunuyordu. Net borç, FAVÖK oranı yıllık bazda 2.36x seviyesinde bulunuyor. Cari oran 0.89x ve likidite oranı ise 0.85x seviyelerinde. Sektör ortalaması cari oran için 0.94x ve likidite oranı için 0.88x seviyesinde bulunuyor. Türk Hava Yolları Gini nakit dönüş süresi düşük olan şirketler için cari oranın 0.50x seviyesinin üzerinde olması normal karşılanır. Buna göre sağlıklı bir cari oranı var. Şirketin borç kaynak oranı 67.82 seviyesinde. Geçen yıl aynı dönemde 76.11 seviyesindeydi. Sektör ortalaması borç kaynak oranı için 70.30 seviyesinde bulunuyor. Şirketin nakit değerleri 2021 yıl sonuna göre 31, 078, 0 milyon Türk lirası artarak 66, 757, 0 milyon Türk lirası oldu. İşletme faaliyetlerinden 88247, 0 milyon Türk lirası nakit girişi sağlandı. Yatırım faaliyetlerinden 23, 797, 0 milyon Türk lirası nakit çıkışı olurken, finansman faaliyetlerinden 33, 372, 0 milyon Türk lirası nakit çıkışı sağlandı. Şirketin nakit akışları çok güçlü seyretmeye devam ediyor. Nakit döndürme süresi bu dönemin sonunda 3.69 gün olarak gerçekleşti. Sektör ortalaması ise 2.41 gün seviyesinde bulunuyor. Değerlendirme. Şirket son kapanışa göre 303,042 milyon Türk lirası firma değerinde bulunuyor. Son duruma göre 3.44 xf, K, sektör 5.78x, 4.37 xfd, FAVÖK, sektör 6.93x ve 0.77 xpd, DD, sektör 1, 45x, piyasa çarpanlarıyla işlem görüyor. THYAO için sonuçları oldukça olumlu karşılıyoruz. Özellikle verimlilik artışı ve güçlü serbest nakit akışları şirket için değer yaratan özellikler. 2022 yılı sonu için muhafazakar bir tahminle 48 milyon Türk lirası kar bekliyoruz. Bu beklentiye paralel 5xFK gibi yine muhafazakar bir beklenti ile 175 Türk lirası hedef fiyata ulaşıyoruz. Türk Hava Yolları için hedef fiyatımızı 90 Türk Lirası den 175 Türk Lirası seviyesine revize ediyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ettiğiniz hisseler nelerdir? Hangi hisselerin analizini merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıcakla kalın.
Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.